Kadınlarımıza dünyada ve ülkemizde verilen değerin arttığını, bundan sonra da artmasını temenni ediyorum. Ülkemizde kadına şiddet ne yazık ki halen devam ediyor. Her gün basından da takip ediyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Eğitim düzeyimiz ve gelişmişliğimiz artmasına rağmen bazı kesimlerdeki kadınlarımızın sıkıntıları halen devam etmektedir. Özellikle kırsal kesimlerde. Ben Osmancık Belediyesi'nde yıllardır hizmet vermekte olan bir belediye meclis üyesiyim. Bu yıl dikkatinizi çektiyse Kadınlar Günü dolayısıyla yapılan hiçbir etkinliğe dahil olmadım, olmak da istemedim. Belediye başkanımız vekalet vermek istedi, kabul etmedim. Sebebini açıklamak isterim. Tüm halkımız bilsin. İstedim yani. Halkımızın haberi olsun. Ülkemizdeki kadınların sıkıntılarının var olduğunu kabul etmeyen ve bunu dile getiren belediye başkanımızın Dünya Kadınlar Günü'nde yaptığı etkinlikler bana anlamsız geliyor. Yıllardır görev yapmaktayım. Sadece Kadınlar Günü'nde belediye başkan vekaletinin uygun görülmesi hoş bir davranış değil. Ben bunları reklam olarak görüyorum ve kendim de buna dahil olmak istemedim. Hani ayrıca bütün bunlar bir yana, hani neden böyle davrandım sorulmadı bile. Tek bir kişi arayıp hani Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun diye herhangi bir şey de vermedi. Herhangi bir kutlamayla alakalı bir telefon da almadım. Ya da neden böyle davranıyorsun diye kimse de sormadı. Ben de bütün bu umursamazlığa, bütün bu hani rahatlığa rağmen bunu halkımızın bilmesini istiyorum. Bu tepkinin sebebi budur. Ama ben görevimi devam ettirmekteyim. Doğruları söylemek için, doğru şeyler yapılmasını sağlamaya çalışmak için oradayım. Ve partimin de arkasındayım. Ama yapılan şeylerde sıkıntılar var. Ondan dolayı yaşanan bu olumsuzluklar beni rahatsız etmekte. Ayrıca belediyedeki bazı personelimizin de bayanlarla nasıl çalışması gerektiğini, nasıl konuşması gerektiğini, nasıl davranması gerektiğini bilmediklerini gözlemlemekteyim. Bu da hoş da bir şey değil. Onları da buradan kınıyorum. Ben bayan olarak elimden geldiği kadar her türlü aktiviteye de dahil olmaya çalıştım. Her zaman doğruları savunmaya çalıştım. Ve elimden geldiği kadar da bunlara bundan sonra da devam edeceğim. Kenara çekilmeyeceğim, asla da çekilmem. Yanlışın da sonuna kadar peşini bırakmam. Kimseye kimsenin hakkını da yedirmem. Buradan da bunu söylemek istiyorum. Bunları da aynen yazmanızı istiyorum. Herkes bilsin. Ben kadınlarımızın sonuna kadar arkasındayım. Bütün kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nde kutluyorum. Ama bu bir gün meselesi değil. Tek bir gün meselesi değil yani. Sonuçta herkes birbirine değer vermeli. Hani ben dün canım sıkılıyor, bugün canım sıkılmıyor. Bu mesele değil yani.
Sonuçta biz herkes yani birbirine değer vermeli bu toplumda. Bu ayrı bir şey ama yani sonuçta kadınların yaşadığı sıkıntılar da bariz belli ülkemizde ne yazık ki. Yani bunları söylemek isterim. Yani bunları daha evvelden de bir takım ortamlarda dile getirdim. Dile getirdiğimde çok abes cevaplar aldım. Hiç hoş değildi cevaplar.
Bir sabah bir akşam. Sabah, öğle, akşam, gece.
Kişiselleştirildi. Kişisel cevaplar verildi. Şaka yapıldı bunun bahsi üzerine.
Mesela
Hiç hoş değildi. Bu bir tepkidir arkadaşlar ve bunun halkın hepsinin bilmesini istiyorum. Bu bir tepkidir.
Şu
Bayanlar reklam malzemesi kesinlikle değildir.
bir bardak şarap söyledim.
Her açıdan, siyasi açıdan, sosyal açıdan, başka açılardan aklınıza ne geliyorsa her açıdan hiç kimse reklam malzemesi olmak istemez. Bana birisi değer verecekse değer verir, vermeyecekse vermez. Yani ben bu açıdan bugün bu vekaleti kabul etmedim ama bunu da sessiz de kalmak istemedim. Herkes bilsin, bu bir muhalefet değil, var olan şeylerin,
Onları
yaşanan bir takım sıkıntıların
tarif edeceğim.
ortaya çıkması gibi bir şey yani. Durum bundan ibaret. Bunları yazarsanız çok sevinirim. Herkesin bilmesini istiyorum.